Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Var. Buralara hava bir gelmek lazım aslında ısırgan otu toplama.
Bunlar acaba bu Rize'deki dereotu dediğimiz aslında bunlara su teresi değiller.
Su.
Biz dereotu derdik bunlara. O mu acaba?
Odur, kokusu var mı? Anlayabildin mi?
Kokusunu anlamadım.
Böyle içi elinin arasında ez.
Var. Kokusu var.
Ez öyle belli olur daha iyi.
Var var. Kokusu aynı. Aynı ezdim ya bak şey ezdim şey kokusu aynı.
Ez öyle.
Evet aynı bak kokusu aynı.
Bakayım ben. Hı hı.
Ne kadar burada ne kadar bunu ben burada yok bundan biliydi baksana.
Evet arkadaşlar. Buralarda çok var bak. Bunu toplamak lazım.
Ne kadar güzel de olmuşlar burada.
Bizim köylerde yok ama buralarda var.
Burada baksana bunlar çok faydalıymışlar böyle. Ağız yaralarına şey bunları Memnun yenge hep böyle şey yapardı.
Toplasak mı?
Şöyle çok güzel. Sarı sarı çiçek açar böyle. İnce sarı çiçekleri olur.
Evet.
Şu anda bak çiçeğe kalkanları da var. Ama çok güzel.
Ballı Baba'da çok var burada.
Bunlar vallahi böyle şey. Bunlardan zaten her yerde çok var buralarda da.
Burada.
Bunlardan böyle salata gibi yemeklerin yanında bunlar çok güzel tüketilirler. Yani çok güzel bir ot. Çok da şifalı bir ottur.
Evet.
Evet kokusu aynı böyle şey. Aynı turup kokusu.
Tamam, aynı zaten o.
İşte yani aynı evet. Bak burada yukarı şöyle baksana yukarı doğru bir az daha yukarıya kadar gidelim mi?
Roka gibi de. Aynı roka gibi. Ha buradan ha böyle çekeyim. Evet arkadaşlar, buradan su teresi zaten işte suyun sulak yerde oluyor da aktığı yer.
Çok, çok güzel bak ta suyun aktığı yerde olmuş.
Ha.
Ta, orada çeşme var. Su çeşmesi oradan aşağı ne kadar
Ta çeşmeden aşağıya. Evet arkadaşlar, şurada çeşme var. Oradan su böyle aktığı için buralarda böyle olmuş.
şey koyunlar illaki otlamışlar bak ne kadar şey bayağı bol yerlerini otlamışlar.
Evet.
Ama çok güzel yani şurada
Aynen bura.
şeylere baksana şuralar ne kadar bir güzel. Bak şöyle bu hep suyun üstünde böyle bu hiç toprak değil sadece suyun üstünde bile böyle kök salıp tabi bunlar kökleri.
O çok muydu? Ben de onu iplik zannettim.
Hayır bunlar kökleri bu böyle taşın üstünde olsa bile böyle kök salayı Böyle bak şimdi çıkarayım. Bak bu toprakta değil, su olsun taşın üstünde yerişir.
Evet.
Şu şekilde o kadar. Bundan aslında götürüp, gerçi bizim orada su yok ki, akan su oraya.
Olmaz ki bunlar su olmadı mı?
Evet, su olan yerde zaten, su olmayan yerde olmaz ki.
Kuru. Evet.
Burada.
Şimdi su olduğu için burada şey oluyor.
Evet, buradan su bol oldu.
Evet. Ne güzel de oynuyorlar maşallah mübarek. Şu karşıda yine yayılmışlar. Ne güzel maşallah. Ramazanınız mübarek olsun. Tutmuş olduğunuz oruçları Rabbim kabul etsin. Burası arkadaşlar Samsun Spor'umuzun 19 Mayıs stadı. Evet, Kuzey'in kralı. Samsun Spor'umuz bu sene güzel, başarılı arkadaşlar. İnşallah 3. olarak bu sene ligi tamamlayacaktır. 3 olmasa 4 herhalde olur yani. Yani 4 büyük takımların arasına girmek öyle kolay değil.
Ben gerçi Trabzonluyum ama yani öyle ben sporu kardeşlik gibi görürüm arkadaşlar ama günümüzde artık hele hele futbol kardeşlik şeyinden çıktı. Centilmenlik, dostluk diye bir şey kalmadı futbolda arkadaşlar. İyi olur inşallah. Evet, buralarda arkadaşlar çiçekler, dağ sümbülleri. Bunlar arkadaşlar dağ sümbülleri. Onlar da açmaya başlamış. Koyunlar artık her tarafta yayılmışlar arkadaşlar. Maşallah. Yukarılarda kar, aşağılar yeşil arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü. Şu karşıda da var yine koyunlar. Burada arkadaşlar yine ısırgan otları var.
Evet.
Evet, gidelim.
Bunları çok merak.
Ha, yukarılarda daha çok büyük var ama
Buralar daha iyi bak. Oraları koyunlar otlamış, buraya çıkmamışlar bak.
çok öyle çökünler niye bu var?
Köklerini görelim diye.
Göstermek için değil mi?
Evet. Olduğu gibi suda yerişen bir bitki.
Evet. Gidelim.
Ben bir tane daha koparayım.
O sütlü ot mudur yoksa başka?
Hangisi?
Sütlü ot herhalde.
Bu. Bu sütlü ot.
Aha, gelincik mi bu? Sarı ot nedir o?
Hayır, onlar şey.
Ne?
Şu şey var da, mavi hindibaya benzeyen bir ot var da, bu da o işte.
Evet.
Kara hindiba, mavi hindiba, onların türünden olan bir ot.
Onun sarı çiçeklisi.
Evet arkadaşlar, bu karşıda koyun bekleyen Dursun kardeşim zannettim ama o değil herhalde. O değilmiş. Başka bir abimiz. Ay maşallah, şu kuzular ya, güzelliklerini. Burası Dursun Osman kardeşimin evi arkadaşlar. Trabzon'dan geleli 15 sene falan oldu. Rize'de onunla beraber çay topladık. Bir daha yakından bakayım, Dursun mu? Belki de Dursun'dur bu arkadaşlar. Yakından bakayım. O Dursun değil yani, o kadar yaşlanmadı o. Yaşlı. Yaşlı bir abimiz o. Dursun. Daha 40 yaşlarında.
Öyle ama bu da işte.
Onun ben oraya gittiğini biliyorum ha.
Tabii ki bilirsin yani.
Ey maşallah. Koyunlar otlamış otlamış, şimdi doymuş. Daha ne otlayırlar ne bir şey. La sen çocuk musun? Niye utanıyorsun Dursun ya?
Bunları beni karıştırma ya.
Dur abi utan. Ne haber yanım? Bak hele. Bu da aynı saat çekmiş Dursun.
Yapacak bir şey yok.
O şey ben yukarıdan görüyordum da orasını şey yapmışsın sanaydım.
Bu Sera mı?
Sera.
Yok bak ahır var.
He. Şey inek mi koyunlar için mi?
Koyun çay koyun var.
Nerede?
Evin yanında yapmış ya şey. Yukarıdan görüyordum da orasını sera sandım sana.
Bakalım. Dursun'un evini buradan yakın çekim yapalım. Evet arkadaşlar, burası Dursun Osman kardeşimin evi. Uuu, köpek geldi oraya. Ben daha giremezdik arabaya. Ne olacak Dursun?
Arabaya mı? Senin mi?
Yılmaz abi seni daha bu adam arabaya koymaz.
Dursun'unmuş baksana.
Senin midir?
Ha?